Herkese yepyeni bir seriden selam dostlar. Ee, bir level bir karakter açtık. İnt B P kasacağız. Ee, sıfırdan serisi tarzında olacak. Şöyle göstereyim, ne premiumumuz var ne üstümüzde herhangi bir item. Bankamız da boş. Bakalım gittiği yere kadar bu seriyi devam ettireceğiz. Şimdiden herkese iyi seyirler. Yeni başlayacak arkadaşlar. Ee, bu görevleri ihmal etmemelerini söylüyorum. Ee, şöyle bir şey var. Bu görevleri yaptığınız zaman artı beş mesela e, itemler veriyor. Bunlara mesela magi olarak alıp e, yükseltme şansınız var. Mesela ayaklık aldım mesela. Artı yedi yaptığınız zaman pazarda bir M'den satıp size güzel bir kar olur bunlar diye tahmin ediyorum. Ya bu şekilde devam ederseniz daha iyi olur sıfırdan başlangıçlarda. Dostlar, Achieve Field bölümünde e, şöyle bir Monster Stone görevimiz var. E, Think of Fog bir ile Think of Fog iki diye. Think of War bir yüz adet Gavot. ikiye de bakalım hep beraber. Bu farklı bir şey. Şöyle ikinci sayfaya bakalım. Bir burada. iki de burada. iki de yüz adet de sipe olur tarzında. Bu görevi yapayım diyorum. Yani bedavaya bir Monster Stone almış oluruz. Zaten yirmi beş tane kesmişiz. yüz adet keselim bakalım. Şöyle Fong biri bitirmiş olduk. Birazdan Fong ikiye geçeceğim. Bir görevlerimi yapayım. Birazcık levelimi kasayım. Ondan sonra bakacağız bakalım. Ya bu monsterları yapmayı düşünüyorum zaten. Ekstradan şurada da bir monsterumuz var. Bu da e, şey e, Scorpion'un boss'uyla zombinin boss'unu kesince oluyor. Ekstra bir bakarım işte, duruma göre yapabileceğimiz olursa onları yaparız. Maradon'da e, görev yaparken şöyle pot görevini boss'ları kesiyordum. Şöyle bir tane Old Wizard aldık. Bu güzel bir para ediyor. iki iki buçuk M falan ediyor. Büyük ihtimalle bunu satarız. Satarken de sizlere gösteririm. Keylan slotu şu anda boş. Bir bakalım bakalım hem bir M P rek düşürmeye çalışalım. Hem de görevimizi yapalım. Maalesef slota bir okçu geldi. E, M P rek yapamadık ama görevimizi yaptık. Önemli olan zaten bizim için şu anlık görev. Levelimizi atlamak. Devam edelim, görevlerimizi bitirelim komple. Maradona zaten görevlerine az bir şey kaldı. Bunları bitirdikten sonra bir Werewolf'ta az bir artı sekiz kasmaya çalışacağım. Bakalım kasabileceğiz mi? Ondan sonra e, basacağız, basacağımız itemlerimiz var. Onları deneyeceğiz bakalım. Eğer onlar artı yedi olursa güzel olur. İlk hedefimiz şu anlık bir Stone Stapler artı sıfır almak. Bir adet de M P rek bulabilirsek M P rek alacağız ucuza, böyle beş yüz K bir M tarzında. Satılıyor genellikle pazarda. Bir bakacağız bakalım.
Şöyle Werewolf görevini yaparken bir adet artı sekiz bot staff'ımız çıktı bile. Hayırlı olsun. Yani nereden baksanız dört yüz K'ya falan satılıyor bunlar. Arkadaşlar oyuna başlarken e, bize bir tane parşömen veriyor. Bu parşömeni e, kesinlikle atmayın. Buradan şu şekilde parşömeni alabiliyoruz. Hangisiydi o? Bu da değil. Aynen burası. Şu şekilde verdiğimiz zaman bize üçer adet S V S C, Defans S C, Buff S C ve X P S C veriyor. Şu şekilde gördüğünüz gibi parşömenim gitti zaten. Yani bunları yapıp e, Draki'ye girerseniz daha mantıklı olur. Bari Draki'yi e, üst odalara kadar getirebilirsiniz. Maradon bütün görevlerimizi bitirdik. E, şimdi de Upgrade sırasına geçelim. Şöyle artı beşlerimiz hazır. E, fabriklerimiz bunlar zaten oyunda üstümüze verilen fabrikler. Bunlar da görevlerden aldığım e, Mage Linenler. Bir deneyeceğim bakalım. E, artı yedi geçirebilirsek buradan bizim için oldukça güzel olur. E, yirmi adet kağıt aldım. üç yüz elli dört K nakit bir param kaldı. Şimdiden iyi seyirler. Kağıtlarımızı bir tamamlayalım. E, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz adet artı altımız var. Buradan iki adet çıkarsak bile bizim için iyidir. Çok güzel. dört adet şöyle artı yedi yakmalıklarımızı geçirdik. Oldukça iyi oldu. E, Maradon görevlerimizi bitirdik. Artık Elmorat'a geçiş yapacağız. Elmorat'ta görüşmek üzere arkadaşlar. Şöyle pazarımızı kurduk arkadaşlar. Linenlerimizi bir M'den koydum. Artı sekiz boot sıfır dört yüz K. Bir Rap Bow çıktı. Onu da dokuz bir M'ye koydum. Bunu da iki iki yüz elliye koydum. Ee, ötekisi old e, staff üç buçuk M falan pazarda gördüm de bundan hiç göremedim. iki M'ye koydum işte iki iki yüz elli K'ya. Bakalım bakalım satılırsa sizlere göstereceğim.